Efendim Katre'ye hoş geldiniz. Hepinizi hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bugün namazla ilgili yaptığımız bir sohbeti sürdürüyoruz. Namazın günde beş defa emredilmiş olması bazen nefse ağır gelir ve nefis bu ağırlığı büyütür, büyütür, namazdan kaçar, namazı terk eder. Terk ederken yalnız mümin nefsi olduğu için namaz da neymiş canım ben yapmak falan istemiyorum demez de ya dünya hayatının işleri çok ağır, geçim derdi başımızda, ne yapalım işte vakit kalmıyor, çoğu zaman istesek de yapamıyoruz gibi mazeretlere sığınır. Nefsin bu mazeretlerini ortadan kaldıran hikmetli bir dersi Risale-i Nur'da Sözler kitabında yirmi birinci sözün birinci makamında okuyoruz, takip ediyoruz. Beş ikazlı bir derstir. Nefsi bu gafletten kurtaracak derecede güçlü bir derstir. Namazı terk eden ne kadar büyük bir zarar eder? Bugün o noktadayız. Bak diyor nefse, bu dersi yazan Üstad Bediüzzaman. İşte bak namazı terk eden ne kadar büyük bir hasaret eder. İşte bak dediği nefsi. Biz nefsimize diyeceğiz dolayısıyla. Ey nefsim diyeceğiz. Bak namazı terk eden ne kadar büyük bir hasaret eder. Ne kadar büyük bir zarara uğrar. Ne kadar ehemmiyetli bir serveti kaybeder. Ve saye pek büyük bir şevk veren ve amelde büyük bir kuvve-i manevi temin eden o iki neticeden ve o iki madenden mahrum kalır, iflas eder. Ne o iki madende ondan mahrum kalıyor peki? Daha önceki bölümü hatırlamakta zorluk çekenler veya kaçırmış olanlar veya bu sohbeti ilk defa dinleyen sevgili kardeşlerimiz için söyleyelim. Efendim mesela bir bağda çalışan, nafakasını bağda çalışarak, kendi bağında çalışarak çıkaran bir mümini farz edelim. Çünkü bu ders bir bağda bir zata verilmiş. O yüzden böyle bağ misaliyle yazılmış. Biz de o misali sürdürelim. O misal üzerinden daha doğrusu sohbetimizi sürdürelim. Bir bağda çalışarak nafakasını temin eden bir mümin iki maden kazanır namazını kılarsa. Birincisi, istirahat ve teneffüs vaktinde ki nedir mesela? Bağda çalışan, nafakası için çalışan nasıl çalışır? Sabah namazını kıldıktan sonra bağına gider. Orada akşama kadar çalışacaksa çalışır. Yani artık o mevsim itibariyle nasılsa. Biz farz edelim on saat bağda kalacak. Yani günü orada geçecek.
Peki bu arada iki vakit namaz düşer. Bir öğlen namazı, bir ikindi namazı. Akşam evine dönecek zaten gün batımında. Şimdi iki vakit namaz orada geçireceği süre içerisinde. İki vakit. Sabah zaten evden çıkmadan, akşam eve dönünce, yatsıda yatmadan önce kılınacak beş namaz. Şimdi o istirahat etmeyecek mi çalışırken o adam? Edecek. Dinlenmeyecek mi? Dinlenecek. Yemek yemeyecek mi? Yiyecek. Yani zaruri ihtiyaçları var. Onları görmeyecek mi? Görecek. Netice itibarıyla. Tamam. İşte bu arada o iki vakit namazını da kılsa iki maden kazanır. Kılmazsa bu iki madenden mahrum kalır. Nafakası da bereketsiz olur. Kılarsa nafakası bereketlenir ve iki maden kazanır. Nedir o iki maden? Birincisi çok büyük bir maden ama dikkat edelim lütfen. Bağında ne kadar çiçek varsa, çiçekli nebat varsa, ot, bitki, ne kadar meyveli meyvesiz ağaç varsa fark etmez. Birisi var ki işte estetik olsun diye dikmiş ağacı. Birisi var ki mesela işte gölgelik etsin diye, estetik demeyelim, bağ estetik için yapılmaz, geçim için yapılıyor. İstirahat için yapmış olabilir, gölgesinden istifade edeyim diye. Ekseri de meyveli ağaçlar olur. Peki meyveli ağaçlar, meyveli meyvesiz ağaçlar, çiçekli nebatat. O bağda ne kadarsa hepsinin kendi özel dilleriyle yapmış oldukları tesbihatı bu adam güzel bir niyetle kendisi yapmış gibi kazanabilir. Çiçeği kendisi için zikretmiş olur, ağacı kendisi için zikretmiş olur. Evine dönmüş, yatmış, uyumuş, halbuki bağındaki o çiçekler ve o ne, e, ağaçlar hala zikrediyor. Nereden biliyoruz? Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. Velakin la tefkahune tesbihahum. Hiçbir şey yoktur ki hamd ile onu tesbih etmesin. Lakin siz onların tesbihini anlayamazsınız. Buradan biliyoruz. Cenab-ı Hak öyle buyuruyor. Hiçbir şey yoktur ki çiçek ya da ağaç fark etmez. Çiçekli bitkiler yahut meyveli meyvesiz ağaçlar. Onlar da zikrediyorlar. Kendi dilleriyle. O bağda çalışan adamın, nafakası için çalışan adamın o yetiştirdiği bitkilerin, ağaçların bütün zikirleri güzel bir niyetle kendi tesbih hanesine yazılıyor. Ne kadar büyük bir maden. Kendi yapamaz onu. Bir adam bir günde kaç dille zikredebilir? Bir. Bir tek dilimiz var.
Maddi olarak diyorum. Bir tek lisanımız var. Bir anda bir zikri yapabiliriz. Manevi olarak biz de bütün duygularımız, cihazlarımızla eğer uyanık tutabilirsek milyonlarca, milyarlarca zikri yapabiliriz de. Fakat hani maddi olarak bir lisanımız var, bir tek lisanla bir zikri yapabiliriz aynı anda, bir anda. Peki ama ağaçlar ve bitkiler sayısız, yaprakları ayrı zikrediyor, çiçekleri ayrı, meyveleri ayrı, gövdesi ayrı, dalları ayrı, kökleri ayrı. Sayısız zikir, tesbih yapılıyor bitkiler ve ağaçlar tarafından. Sonuç, bunların hepsi güzel bir niyetle o bağ sahibinin defterine yazılıyor. O yapmış gibi. Şartı namazını kılmak. Nafakası bereketlendiği gibi bir de onların manevi hasılasını da almış oluyor. Maddi hasılasını alıyor zaten. Çiçekse çiçek, sebzeyse sebze, bağ olduğuna göre ağaçsa ağaç, ağaçlar meyveleriyle mahsullerini veriyor zaten o adama. Tamam. Bunları aldı. Bir de manevi mahsul var ama. Zikir ve tesbih. Onu da almış oluyor yani. Fesubhanallah. İki, böylece mahsul ikisi de onun. Maddi mahsulü de onun, manevi mahsulü de onun hanesine yazılıyor. Bu büyük bir maden. Birinci maden bu. Tesbih madeni diyoruz buna. Demek ki o bağda yapılan bütün tesbihi o adam yapmış gibi kazanıyor. İkinci maden nedir? İkinci maden de şu. Şimdi bir mahsul elde ediliyor değil mi o bağdan? Çalışma neticesinde. Evet. O mahsulden kim istifade ederse etsin, nasıl istifade ederse etsin, niyeti ne olursa olsun o adama sadaka hükmüne geçer. Nasıl yani? Hayvan yese de mi? Evet. İnek yese, sinek yese de mi? Evet. Allahu Ekber. Bir çiçeğin yahut bir ağacın üzerine konan irili ufaklı sineklerin, arı da bir sinektir unutmayalım, sinek cinsidir. Hepsinin üzerine konup kalktıklarını düşünün. Aldıkları her bir mahsul için bir şey alıyorlar çünkü. İnekler, inek olsa bağda onlar da yiyip istifade ediyorlar. Ağaçların yapraklarından veya işte o bağın otlarından neyse, belki meyvelerinden ağaçların. Neticede inek yesin, sinek yesin fark etmiyor yani. Hayvanların da istifade şekilleri farklı, onu demiş oluyoruz. E tamam, inek yiyor, süt veriyor. Sinek yiyor, ne yiyor, yapıyor yani. Olsun. Sinek geldi, kondu, ondan bir şey aldı. O bile sadaka oluyor işte. Bunu ölçebilir miyiz Allah aşkınıza? Yani sineğin o bağda sayısını ölçebilir miyiz? Konup aldıklarının hesabını tutabilir miyiz? Bir sinek bir ağaca kaç kere konuyordur? Yahut kaç sinek aynı ağaca kaç defa konuyordur?
Hepsi sadaka hükmüne geçiyor. İnek yesin, sinek yesin. Hayvan yesin, insan yesin, inek yesin, sinek yesin, müşteri yesin, hırsız yesin hatta. İster ücretini ödeyerek mahsulden istifade etsin, isterse çalıp yesin. O bile sadaka oluyor. Şartı gene niyet. Dikkat edelim. Namazını kılacak ve şu niyeti taşıyacak. Ben burada Rezzak-ı Hakiki namına çalışıyorum. İzni dairesinde tasarruf ediyorum. Yap dediklerini yapıyorum. Yapma dediklerini yapmıyorum. Onun malını onun mahlukatına dağıtan bir dağıtım görevlisiyim. Servis elemanıyım yani. Diye düşünebilirse, kendini bu niyetle mesela teçhiz edebilirse ve sevk edebilirse, o halde bu ikinci madeni kazanıyor. Yani hayvan yesin, insan yesin, inek yesin, sinek yesin, müşteri yesin, hırsız yesin, fark etmez, sadaka kazanmış oluyor. Şartını söyledik. Önce namaz ve bir de şu niyeti taşımak işte. Tekrar edeyim madem belki kaçıranlar oldu, dikkatini tam veremeyip. Rezzak-ı hakiki namına, gerçek rızık sahibi namına, ki Cenab-ı Hakk'ın buradaki ismidir. Rızık makamındaki ismi Rezzak'tır Cenab-ı Hakk'ın. İzni dairesinde tasarruf etsen ve onun malını onun mahlukatına veren bir tevziat memuru nazarıyla kendine baksan bu madeni de kazanırsın. Birinci maden, maden yani kazanç elde edilen, işletilen kaynak tesbih. İkincisi, ikincisi ise sadaka. Sadaka madeni. Tesbih madeni, sadaka madeni. Böylece kazanılmış oluyor işte. İşte bak şimdi. Şimdi bir bak ey nefis. Yahut ey o bağda çalışan mümin. Namazı terk eden ne kadar büyük bir hasaret eder, ne kadar ehemmiyetli bir serveti kaybeder ve saye pek büyük bir şevk veren, amelde büyük bir kuvve-i manevi temin eden o iki neticeden ve o iki madenden mahrum kalır, iflas eder. Namazı terk edenin zararı ölçülmez yani. Ölçemeyiz. Ne kadar ehemmiyetli bir serveti kaybediyor. İki madeni kaybedince iki madenin iki büyük servetini kaybediyor. Dahası çalışmada kendisine şevk veren o kaynakları kaybetmiş oluyor. Şimdi kaynakları kaybedince ne oluyor peki? Sahaya pek büyük bir şevk verdikleri için şevkini kaybediyor. Amelde çalışırken morali bozuk çalışıyor ve böylece iflas etmiş oluyor. Kazandıkları, elde ettikleri, harcadıklarını yahut borçlarını karşılayamayan adam durumuna düşüyor. Çok yatırım yapmış, hiçbir şey alamamış.
Çok borçlanmış, serveti kalmamış, iflas etmiş. Hatta ihtiyarlandıkça bahçecilikten usanır, fütur gelir. Neme lazım der. Yaptık da ne oldu yani der gibi. Ben zaten dünyadan gidiyorum. Bu kadar zahmeti ne için çekeceğim diyecek, kendini tembelliğe atacak. Ne kadar zarar içinde zarar, bakınız. Saye şevki kırıldı, morali bozuldu, çalışma şevkini kaybetti, fütur geldi, neme lazım dedi, gevşedi, usandı, elini çekti. Zaten ben dünyadan gidiyorum, kim ne yaparsa yapsın. Ben bu zahmeti niye çekeceğim dedi. Kendini tembelliğe attı. Aslında gene kendisi zarar etti. Tembellik en büyük zarar zaten. Çünkü insanın ataleti insanı ızdıraba sevk eder. Yani insanın en büyük ızdırabı işsizlikten gelen ızdıraptır. Yani çalışmamaktan gelen, tembellikten gelen ızdıraptır. Onun için tembeller daima hayatından şikayet eder. Ne kadar sızlanan adam görürsek dikkat edelim, tembellerdir. Nefsimiz çok mızmızsa, çok şikayet ediyorsa halinden tembeldir yani. Onu keşfetmiş oluyoruz böylece. Ne kadar şikayet, o kadar tembellik. Bundan kaynaklanıyor aslında. Tembellikten geliyor şikayet. Evet, ızdırap sebebidir. Kim tembellik ederse zaten sonunda maddi manevi zahmetlere düçar olur. Morali bozulduğu gibi, halet ruhiyesi sarsıldığı gibi aynı zamanda cezaya mucip, cezayı mucip özür dilerim, cezayı gerektiren bir takım hallere de düşmüş olur. Fakat evvelki adama dönelim. Evvelki adam, yani ne yapan adam? Evvelkisi şöyle yapıyor. İstirahat vaktinde, bağda çalışırken diyelim, istirahat vaktinde, teneffüs vaktinde namazını kılıyor. Ve böylece kendini bir tevziyat memuru olarak da görüyor. Dağıtım memuru, dağıtım görevlisi. Ha, yani Rezzak-ı hakiki Allah'tır. O rızkımı bana buradan veriyor. Ben burada çalışıyorum nafakam için ve onun verdiği rızkı onun mahlukatına dağıtıyorum diyen adam ne kazanıyor? Daha ziyade ibadetle beraber sayi helale çalışacağım. Ta niye? Daha çok mahsul elde etmek için mi? Hayır. İki maden vardı, hatırlayalım. Ta kabrime daha ziyade ışık göndereceğim. Ahiretime daha ziyade zahire tedarik edeceğim. Hem ibadetimi daha dikkatli yapacağım, daha ziyade ibadet edeceğim. Helal Kazanç için çalışacağım. Alın terimle yaşamaya çalışacağım. Böylece de kabrime daha ziyade ışık göndereceğim. Ahiretime daha ziyade zahire tedarik edeceğim. Yani ibadetle helal rızık için çalışmayı birleştirmiş oldu bakınız. İbadet ettiğinde ne oluyordu peki? İki maden kazanıyordu. Tesbih madeni, sadaka madeni. Ne oldu? Hep ahiretine gidiyor bakınız. Tek şartı namazı kılması ve Rabbini bilmesi. Rabbine yönelmesi. Ben kendime malik değilim. Rızkı ben kazanmıyorum. Rabbim bana ihsan ediyor. Çünkü toprak onun, hava onun, su onun, güneş onun, otlar onun, hayvanlar onun üzerinde beslenen ve istifade edilen, ağaçlar onun, meyveli meyvesiz. Hepsi onun. Onlarla rızık veren o. Rezzak-ı hakiki odur. Böylece bunu bilmekle, bu şuura ermekle ahiretine daha ziyade zahire tedarik etmiş oluyor. Bu şuurla, bu çalışmayla hem çalışma şevki artmış, hem ibadet şevki artmış oluyor. Dikkat edelim. Mesela şöyle bir gözleme davet edeyim sizleri. Yapabilirsek inşallah yapalım. Bir baharda ya da yazda, bağında bahçesinde çalışan insanlara bakalım. Onları seyredelim, takip edelim. İbadetine dikkat eden, namazını dikkatle kılanlarla ibadetini biraz aksatan, hatta terk eden, hiç dikkat etmeyen arasında fark gözle görülür derecededir. Eğer kemale ermişse hele, yani ruhen ve kalben terakki etmişse o bağda bahçede çalışan mümin daha da o fark parlayacaktır. Yani biri daha şevkli, daha istekli, daha gayretli, yüzü gülüyor, rahatlamış, ferah evine dönüyor. Diğeri usanmış, bıkmış, hayatından bezmiş, kazandığının ne olduğunun farkında değil, düşünceli, efkarlı evine dönüyor. Çoğu zaman böyle oluyor. Demek ki dünya ve ahiret münasebeti bir bağda ibadetle, namazla nasıl kuruluyor onu burada bu misalde görüyoruz. on saat bağında çalışan adam o on saat içerisinde on dakika namaza ayırsa yahu o kadar hepsi. Yani iki vakit namaz on saat içinde. Öğlen namazı, ikindi namazı iki vakit on dakika. on dakikada on saatte kazandığıyla kıyaslanmayacak iki kazanç kaynağı elde ediyor.
Böylece ahiretine de zahire tedarik etmiş oluyor. Dünyada helal rızık için çalışmış oluyor, rızkına bereket kazanıyor. Böylece ahiretine de mamur etmiş oluyor, imar etmiş oluyor. Elhasıl, ey nefis! Şimdi dönüp nefse diyeceğiz. Bu bağda çalışan iki adam temsilinden. Ey nefis, bil ki dünkü gün, dünkü gün senin elinden çıktı. Usanç veren şeylerden biri de bu mudur? Hatırlayalım. Evet budur. Bitmediğinden usanç veriyor. Her gün her gün beşer defa çoktur. Dedirten usanç, sabırsızlık hastalığı. O usancın sebebi sabırsızlık hastalığı, yani onu demeye çalışıyorum. O zaman şöyle diyelim nefse. Ey nefis, bil ki dünkü gün senin elinden çıktı. Yarın ise senin elinde senet yok ki ona maliksin. Öyleyse hakiki ömrünü bulunduğun gün bil. Hakiki ömrümüz aslında ne kadar? Daha kısa, anlık. Ama burada hani insan biraz daha günlük yaşadığı için uzun söyledi. E, tamam, biraz uzun olsun. Uyanmış ruhlar aslında anlık bilirler hayatlarını. Bakınız. Terakki etmiş ruhlar hayatlarını an olarak bilirler. Terakki etmekte olanlar, yani terakki yoluna aday olanlar ise gün olarak bilirler demek ki. Ben buradan böyle kendi payıma böyle bir ders alıyorum. Yani bir gün, içinde bulunduğun gün bil. Ya aslında gün ise kaç ana bölünmüş. Terakki eden ruhlar, tekrar edeyim yani mütekamil, kemale ermiş ruhlar an olarak biliyorlar. Her anlarını demek ki huzurda geçirmeye çalışıyorlar. Gaflete düşmemek için. Zaten huzur anların uyanık geçirilmesinden oluşur. Huzur anların uyanık geçirilmesidir. Gaflet ise anların kaçırılmasıdır. Hayat anlardan çünkü oluşuyor. Yani bize veriliyor. An an veriliyor hayat. Ve o biz toplamına hayat dediğimiz için karıştırıyoruz bazen. Hepsini birden hayat diyoruz. Onun için lütfen tekrarımı mazur görün. Huzur, anların uyanık geçirilmesidir. Gaflet, anların uykuda geçirilmesidir. Süre andır yani. Burada ise biraz geniş söylendi. Hadi tamam, biz biraz namazda tembellik eden, tam kemale ermemiş nefislerimizle konuşalım. Tam kemale değil, ben kendi payıma söyleyeyim, hiç kemale ermemiş yani. Ee, sizleri kastederek, hadi tekrar düzelterek söyleyeyim, özür beyanıyla. Belki tam kemale ermemiş, içimizde mutlaka vardır kemale ermiş ruhlar ve kalpler, kalp sahipleri, onlardan da dua isteriz.
Ee, o kemale ermemiz için bize de dua etsinler lütfen. Kemale erenler, kemal yolunda gidenler, bizim gibi nakıs olanlar. Zaman değişkendir yani, onu anlatmaya çalışıyorum. An olur, saat olur, gün olur. Burada gün dedi. Bakınız, gün dedi. Hadi biraz geniş tuttu yani. Hakiki ömrünü bulunduğun gün bil. La akal, günün bir saatini. Çünkü hani insan için fıtri olarak da bu daha galiba kolay. Günlük planlama yapabiliyoruz çünkü yani. Bu da belki rahmet cilvesi. Cenab-ı Hak ya yoksa şimdi biz şimdi öldüm, şimdi öldüm diye yaşanmaz yani. Onu biraz bize uzun yaşattırıyor ki çalışabilelim, yoksa yapamayız tabii ki. O da bir rahmet cilvesi. La akal günün bir saatini, şimdi güne böldük ömrümüzü, günlere böldük. Anlara kadar gitmedik. Günlere böldük. Çünkü namaz bir günde beş vakit. O sebeple bir de. Yani insan ruhunun ve kalbinin ve nefsinin kemaliyle ilgisini kurduğum gibi az önce, bir de zaman boyutunda ömrümüz günlere bölünmüş, yirmi dört saatlik ve beş vakit olarak namaz bu günlere yazılmış. Her gün beş vakit olarak yazılmış yani. İnne salate kânet alel müminine kitaben mevkuta. Belli vakitlerde mümin üzerine ki günde beş vakit olarak yazılmış. Evet. Şimdi o zaman o günün bir saatini ihtiyat akçesi gibi hakiki istikbal için teşkil olunan bir sandukçayı uhreviye olan bir mescide veya bir seccadeye at. Demek ölçüsü bu. Uyanık olmanın ölçüsü bu. Uyanıklığımızı gösteren şey bu. La akal en azından günün bir saatini. En az ölçüsü koyduk ki dikkat edelim. Yani durumu, vakti, hali müsait olanlar yahut makamı yükselmiş olanlar. Onlar da zaman değişir. Az önce söyledim zaten. Ortalamasını alıp söylüyor burada. Ben öyle anladım. La akal günün bir saatini. Bunu herkes yapabilir ama. Şimdi ölçü en yukarıdakinden konulmaz. O zaman ortalama tutturulmamış olur, mazeret olur. Biz onlar gibi yapamayız denilir. Halbuki ortalama herkes için geçerli bir ölçü konulmuş. Günün bir saatini. Ne yapacağız? İhtiyat akçesi gibi. Yani yarın bana lazım olur diyerek kenara koyduklarımız var ya, yastık altı ya da kasa dibi.
Veya ne, nereye koyuyorsanız. İşte hani o veya bir yolculuğa çıkacağınız zaman mutlaka çantanızın bir kenarında bir ihtiyat akçesi bulunduruyorsunuz. Şu bu bir hazırlık yapıyorsunuz. Neden? İleride lazım olabilir diyerek. İşte onun gibi hakiki istikbal için teşkil olunan bir sandukçayı uhrevi olan bir mescide veya bir seccadeye at. Ne kadar güzel bir benzetme. Hakiki istikbal için kurulmuş bir sandukçayı uhreviye var. Hani şu emekli sandığı gibi sistemler yok mu? Oraya belli bir miktar herkes kazancından ayırıp yatırıyor. Zorunlu olarak kesiliyor yani, istekli değil zaten bu. Zorunlu olarak kesiliyor. İleride yaşlılık aylığı, malullük aylığı vesaire bağlansın diye. Sosyal sigorta meselesini kastediyorum yani. Bu da bir sandukçayı uhreviye, uhrevi sandukça, uhrevi sigorta sistemi diyebilir miyiz? Bir derece. Sigorta tam değil de her tarafıyla benzemiyor, bir tarafıyla benziyor. Bir miktar ayır yani. Ta ki o ileride sana lazım olacak. Çıkacağın yolculukta kullanacaksın. Uhrevi sandukça olan bir mescide veya bir seccadeye at. İhtiyat akçesi gibi. Evet, inşallah bunu yapabileceğimiz bir kemale ereriz. Gönüllü olarak yaparız. Değil bir saat. Belki ziyadeleştirmeye çalışırız. Saatle yetinmeyiz yani. En azını değil, en çoğunu yapmaya çalışırız. Neden? E insanlar mesela istikbalde lazım olur diyerek en alt limitten ayırmıyor ki. Ayırabileceğini en üst limitten ayırıyor. Ne olur ne olmaz, bir köşede kalsın. Hatta şunu da ayırayım en iyisi ben diyor mesela. Evet, işte bu şekilde ibadetini artırma şevki de uyanmış olur bu dediğimizle. Ahirette bana lazım olacak, ben daha fazla yapayım, daha fazla yapayım diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi Rabbine daha iyi bir kul olmanın peşine düşer, arayışına düşer, merakına düşer, çabasına düşer. Onda da sınır yoktur. Rabbine iyi bir kul olmanın sınırı yoktur. Daha iyi bir kul olmanın sınırı yoktur. Cenab-ı Hak kullukta bizi terakki ettirsin. Bu şuuru kazandırsın inşallah. Bugün sohbetimizin sonuna geldik. Bu güzel duayla inşallah önümüzdeki katrede namaz üzerine yazılan bu ikaz dersini tamamlamaya çalışacağız. Zaten kısa bir bölümümüz kaldı. Belki o bölüm uzuncadır. Zahirde kısa fakat uzuncadır. Önemli orada da bazı inkişaflar olacak. İnşallah birlikte hakikat avcılığına devam etmek için inşallah buluşalım. Hepinizi Allah'ın birliğine ve rahmetine emanet ediyorum efendim. Allah'a ısmarladık.